Bülent kardeşim, hoş geldiniz.
Evet hocam.
Şimdi kursumuzun
Hoş bulduk.
029
son günü mü diyelim artık, bir gün daha durur muyuz? Şimdi biz dördüncü gündeyiz.
0429.
Evet.
Bize buraya geldiniz. Ne iş yapıyordunuz?
Hocam ben çekirdekten bir elektronikçiyim.
Bize. Evet.
Yaklaşık 20 yıl, 25 yıllık bir tecrübem var. Televizyon tamiri, uydu sistemleri, güvenlik kamera sistemleri yapıyorum. Bundan 20 yıl evvel bir telefonlarla uğraşmışlığım da var. Tabii eski nesil Nokia'lar zamanında. O zamanlar el alışkanlığımız da çok iyiydi. Uzun süre ara verdikten sonra bu yeni nesil cep telefonlarıyla ilgileneceğim diye kendime karar aldım. Uzun bir araştırma da yaptım. İyi bir eğitim almam gerekiyordu. Çünkü bunlar SMD devreler ve SMD'nin artık mikro olmuş hali. Elektronik altyapım var, malzeme tanımı olayım var. Fakat tabii bunun şemasını okumadıktan sonra, hani şemada hangi malzemenin ne işe yaradığını bilmedikten sonra, ölçüm tekniklerini bilmedikten sonra bodozlama dalmış olacaktım. O yüzden daha profesyonel olsun diye hem şema okumada hem ölçüm tekniklerini öğrenme konusunda bu işi de artık yıllardır takip ettiğim Bülent hocamı takip ederek de işi iyi öğrendiğine kanaat, iyi bildiğine kanaat geldikten sonra ondan bu bilgileri öğrenmeye geldim. Şöyle söyleyeyim. Bülent Hoca bence bu konuda artık işin hem temelini hem eğitimini hem pratiğini yapmış. Türkiye'de en iyi 10 usta varsa ilk üçün arasındadır bence.
N2'ye geç.
Teşekkür ederim takdirleriniz.
Ben şahsi görüşümü söylüyorum. Herkes tabii kendini farklı yorumlayabilir. Tabii ben bu işin şu anda tam pratiğini yapan bir insan değilim. Yani ama pratiğini yaptıktan sonra inanıyorum ki kısa sürede ben de kendisiyle aynı seviyelere gelmek için yarışacağım herhalde. <laughs> Öyle niyetliyim.
Evet, inşallah.
Kendisi de zaten 3-4 günlük buradaki durumumuzda benim hakkımda kanaatleri vardır illaki. Tecrübe konusunda. En azından elektronik tecrübe konusunda. Bundan sonraki takdirler bizim emeğimize bağlı. Tabii hocamızdan da destek alacağız.
Tabii ki sonsuz. Peki sektöre ne önerirsiniz? Sektörümüzün şimdi bu sektörde binlerce esnaf arkadaşımız var. Tabii ki kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama ezber, ama biraz bilgiyle.
Hocam şimdi netice itibariyle cep telefonu elektronik bir devre.
Elektronik temeli olmayan hiç kimse bence cep telefonuna dokunmasın. Yani yapılan her şey, dışarıdan yapılan her şey ezberlerle yapılan şeyler oluyor. Görme işte biliyorsunuz artık YouTube'da, görsel olarak arıza belirtiyorlar. Görsellikle yapılan. Elektronik temeli olan adam zaten bu işte artık çözemeyeceği bir arıza olmaz. Elektronik temel derken hani böyle bir direnç okuma, bir kondansatör okumayla değil. Bunların çalışma prensiplerini de bilmesi gerekiyor. Yani her parçanın bir çalışma prensibi var.
Ölçümlerine.
Gördüğü vazife var. Bunları öğrenmesi gerekiyor. Burada zaten onlar verildiği için ben geldim.
Evet. Her bir devrenin veya her bir parçanın ölçümü için tabii ki alet, edevat.
Tabii bunlar çok önemli. Yani zaten bu işte bir de şema okuma olayı var. Zaten şema dediğiniz nasıl bir insanın anatomisi, doktorlar anatomik yapısına bakıyorsa şemada da biz cep telefonunun anatomik yapısına bakıyoruz.
Evet.
Bu kılavuzu bu işin yani. Şema bu işin kılavuzu. Zaten bunu yapan mühendis o kılavuzu çizmiş. Olması gereken değerleri vermiş. Bizim de bilgimizi pekiştirerek bunu doğru okumamız gerekiyor.
Evet.
İşte bu bilgiyi biz burada aldık. En azından ben kendi adıma aldığıma inanıyorum. Şimdi bunların üzerinde çalışmalar yaparak geliştirmek için çaba göstereceğiz.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür